Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve la yekunu ismu zamanin habera an cüssetin ve in yufid fe akhbira. Ve la yekunu olmuyor ismu zamanin, ism zaman kendisi olmuyor habera. Yani haberan. Bu ism zaman kendisi haber olmuyor. An cüssetin yani an zatin anlamında. Bir cüsse, bir zat için haber olmuyor. Mesela Zeydun el yevme diyemiyorsun. Zeyd bugündür. İşte bu zarf zamanlar bunlar zata haber olarak gelmiyorlar. Mesela Zeydun el yevme bu caiz değildir. Çünkü fayda vermiyor. Ama diyor ve in yufid, eğer fayda verirse, yani o zarf zamanın haber olması fayda verirse o zaman fe ahbira. O zaman onu haber yapın yani. Mesela diyelim ki örneğin e, <clears throat> mesela diyelim örneğin e, şöyle bir örnek verelim. Ha. El-leylete el-hilalu mesela. Hilal zattır. Mesela bak e, bu el-hilal mübteda muakhar, el-leylete haber mukaddem. Bak böyle olur yani ya. El-hilal, hilal yani o ay, el-leylete bu gecedir. Yani burada bu gece içerisindedir. İşte burada şöyle takdir yani rü'yetül hilali, rü'yetül hilali el-leylete. Burada o hilalin görünmesi gece vaktidir. Tabi burada yine eğer rü'yet takdir edersek o zaman bu el-leylete zarf zata haber oldu diyemeyiz. Çünkü öyle takdir yaptığımız zaman o zaman zarf neye haber oldu? Orada yine manaya haber oldu. Cüsse yani zata haber olmadı. O yüzden burada takdir yapmaksızın yani ya. Böyle takdir yapmaksızın. Mesela e, hilal gece içerisindedir yani ya. O, o, o hilal gece içerisinde vardır yani sabittir, kainun, mevcudun yani ha. Bu şekilde de yine oluyor. Evet. Böyle fayda verdiği için bu tarz örneklerde e, zarf e, o zata haber olarak gelebiliyor. Evet, şimdi şerhine geçelim. Zarful mekani yakau haberan anil cüsseti. Zaten zarf mekan e, o cüsse, o zat için haber olabiliyor. Onda sıkıntı yok. Nahu zeydun indeke. Bak zeydun müta indeke zarf mekandır. Mutalak hasar ve hasur haber oluyor ona. Ve anil ma'na, hem zat için haber olabiliyor hem de mana için de haber olabiliyor. Mesela el kitalu indeke, savaş senin yanındadır. İşte el kitalu zat değil burada. Manadır ve mübtedadır. İndeke de ona haberdir. Bak zarf manaya haber geldi.
Zarf mekan ister zat için olsun ister mana için olsun fark etmiyor. Haber olabiliyor. Ve emma zarfu zamani, fakat zarfu zamana gelince feyekau haberan anil mana. O manaya haber oluyor. Yani zata haber olmuyor bu zarf zaman. Mana için haber oluyor. Mana için haber olunca da mansuben ya mansuptur e, e, finin takdiriyle o ev mecruren bifi ve de finin zikredilmesiyle, zikredilmesiyle mecrur oluyor. Örnek nahu el qitalu yevmel cumuati. El qitalu burada mübtedadır ve manadır, zat değil. Bu yevme finin takdiriyle mansuptur ve e, haber oluyor e, kital için. Yani kital cuma günüdür. Ev fi yevmil cumati. Ve da o zarf harfi cer fi ile mecrur olarak geliyor yani. Manaya haber olduğunda ya harf cer fi ile mecrur olarak geliyor ya da harfi cer fi'nin takdiriyle mansup olarak geliyor. Fakat bu zarf zaman ve la yakav haberan anil cüsseti. Cüsseye yani zata haber olarak gelmiyor bu zarf zaman. Kâlel musannifu, musannif ise şöyle diyor, diyor illa ize efade. Ancak eğer fayda verirse. Mesela el-leylete el-hilalu, hilal gece vaktidir. Yani leylete zarftır. Yani mutlaka sebete yap ve de vücude yap. Gece e, vakti mevcuttur yani anlamında. Bak burada el-hilal mübteda, el-leylete zarf zamanda ona haber yaptın. Hilal zattır, yani mana değildir. Bak e, burada zarfımız ne oldu? E, zata haber olarak geldi. Çünkü fayda veriyor. Ve rutabu şehre rabi'in. E, burada da aynı şekilde yaş hurma o Rabi ayındadır. Bak burada da yine mana, e, bunun manası fayda veriyor. Ve rutab bu zattır, e, cüsse yani ya. Fakat fe in lem yufid, eğer ki o e, e, zarf ve o cer mecrur fayda vermezse o zaman lem yeka haberan anil cüsseti. O zarf zaman cüsse yani zata haber olarak gelmez. Ne mesela Zeydun el yevme. E Zeydun el yevme, bu el yevm fayda vermiyor yani. Zeyd bugündür ve de bugün içindedir. İşte bu fayda vermediği için el, Zeydun el yevme. O yüzden Zeydun el yevme bu caiz değildir. Yani haber olamıyor. Bu Zeyd el yevme bugündür. Bu şekilde haber olması bir fayda vermiyor. Bundan ötürü el yevm Zeyd'e haber yapamıyoruz. Bu musannifin görüşü böyle. Fakat ve ile hâzâ bu bu e, konuda zehebe kavmun bu görüşü benimsemiş yani ve ile hâzâ ve ile hâzel mezhebi bu ve de ile hâzel kavli bu görüşü benimsemiş. Yani, e, kavmun bir topluluk bu görüşü benimsemiş. Minhum el musannifu. Musannif da onlardandır. Yani demişler ki zarf-ı mekan zaten hem zata hem de manaya haber olabiliyor.
Ama zarf-ı zaman e, zata haber olarak gelmiyor. Eğer fayda verirse o zaman ancak e, gelebilir. Bu bir görüş. Ve zehebe gayru haulâi, bunlar dışında, bu topluluk dışında yine kalan nahv alimleri, onlar da ilel men'i mutlakan, ilel men'i mutlakan, yani mutlak bir şekilde bunu men etmişler. Demişler asla zarf-ı zaman zat için haber olarak gelemez. Mutlakan, mutlak bir şekilde. Nasıl mutlakan? İster fayda versin, ister fayda vermesin. Hani mesela musannif onlar fayda veriyor mu vermiyor mu ona bakıyorlardı. Eğer veriyorsa o zarf zaman haber olur. Fayda vermiyorsa haber olmaz. Bazı diyor yok. İster fayda versin ister vermesin mutlak bir şekilde bu men edilmiş. Yani zarf-ı zaman asla zata haber olmaz diyorlar. E peki mesela el-leylete el-hilalu burada mesela var. Bunu nasıl tevil ediyorlar? Ve takdiru tulu'ul hilali el-leylete. O hilalin doğuşu e, gecedir yani ya. Öyle takdir ediyor. Bak tulu' yani bak zat değildir yani ya. Ne, o el-leylete neye haber olmuş oldu? Bak tulu' için. Yani mana için haber olmuş oldu. Veyahut da ve vücudur rutabi şehre rabi'in. Orada vücut takdir ediyorlar. Mübteda vücuttur. O şehre rabi'in o manaya. Vücut manadır, zat değil. O manaya haber yapıyorlar yani ya. Böyle tevil ediyorlar. Hâzâ mezhebu cumhuril basrin. Ee, Basrilerin çoğunluğun mezhebi de e, bu, budur yani ya. Bunların görüşüdür. Etti iki görüş. Birinci görüş diyor ki zarf-ı zaman zata haber olmaz ama eğer ki fayda veriyorsa haber olabilir. İkinci görüş diyor zarf-ı zaman ister fayda versin ister vermesin fark etmez. E, asla e, haber olmuyor e, zat için. Ha haber olduğu e, gözükse dahi orada tevil yapılıyor yani ya. Bu da e, Cumhur Bas, Basri'nin görüşüdür. Ve zehebe kavmun, bir kavim, bir topluluk da e, benimsemiş. Minhumel musanifu, musannif da o topluluktandır. Onlar şu görüşü benimsemişler. İlâ cevazi zâlike, bunun caiz oluşuna ama min gayri şuzuzin yani ha. Yani şaz olmaksızın. Yani mesela haber olabiliyor ha. Zarf e, bunlar zattan haber olabiliyor ve bu şaz da değil. Ama lakin bir şartı bir şartı en yufide, fayda vermesi şartıyla. Eğer fayda verebiliyorsa o zarf zaman e, haber olabiliyor. Car mecrur haber olabiliyor yani ya. Mesela ki kavlike nahnu fi yevmi tayyibin, fi yevmin tayyibin. Bak nahnu fi yevmin tayyibin, bu fi yevmin mesela nahnu için haberdir. Zat için haberdir. Ve çünkü burada fayda veriyor yani ya. Anlamı var yani, anlamsız değil. Ve de nahnu fi şehri keda falan aydayız. Bizler falan aydayız. Bak mana veriyor. Bir anlamı var bu, bu cümlenin.
Ve ila hâzâ eşâre bi kavlihi, musannif bu mezhebe işareti şu sözüyle dedi ve in yufid, eğer fayda verirse fe ahbira, yani haber yapın. Ey fe in lem yufid, eğer fayda verirse e, fe, pardon fayda verirse haber yap. Ama fe in lem yufid, eğer fayda vermezse o zarf zaman ve car mecrurun haber olması, zata haber olması fayda vermiyorsa o zaman imtena'a, mümtena'tır. Yani o zarfın, o car mecrurun zattan haber olması o zaman fayda vermediği için mümtena'tır. Nahu Zeydun yevmel cum'ati. Bu Zeydun mübteda yevmel cum'ati haber, bu caiz değil. Niye? Çünkü bir anlamı yok yani. Bunun bir, bir anlam ifade etmiyor. Yani bir fayda vermiyor. O yüzden Zeydun yevmel cum'ati bu caiz değildir. Evet. Yani ismi zaman zaten zarf, zarf mekanlarda sıkıntı yok. Zarf mekan hem manaya hem zata haber olabiliyor. Onda sıkıntı yok, problem yok. Ha, şimdi peki bu, bu zarf zamanlar konusu ise iki görüş var. Bazıları diyor zarf zaman mutlak bir şekilde haber olmuyor e, zat için. Ama mana içinde olur da zat için asla haber olmuyor. Bu cumhur basın görüşüdür. Eğer olduğu gözükse dahi tevil edilir. Ama bazıları ki musannif o görüştedir. Diyor fayda veriyor mu vermiyor ona bakacağız. O zarf zamanın e, haber olması fayda veriyorsa yani olur. Fayda vermiyorsa o zaman zarf zamanı zat için haber olmaz. Evet. Ve la yecuzul ibtida bin nekira. Buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.